Doğrusu dans eden bir ördek videosundan on abone olacağımı hiç düşünmezdim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, bir sesim var. sekiz yaşındaki bir velet gibi mi yoksa acı çeken bir kurbağa gibi mi çıkıyor hiç bilmiyorum. Yorumlara yazın. Ama evet, bir sesim var. Neyse, o ördek videosunu seyrettiyseniz bir ihtimal sakladığım gizemleri de bulmuşsunuzdur. Bulduysanız bu videonun olacağını da biliyorsunuzdur. Ve evet, bu son duyuru. Bundan başka bir duyuru olmayacak. Öncelikle yaz tatili boyunca neredeydim? Denizli'de, evet, Denizli'de keyfime bakıyordum. Hiçbir video çekme aletim orada olmadığından haber veremedim. Ama bu taktik ile hem duyurular bitecek hem de sizinle hep iletişimde olabileceğim. Öncelikle YouTube kanalıma gelin. Abone olmayı unutmayın. Tartışmayı seçin. Artık duyuru, duyurularımı oradan yaz-, oradan yazarak yapacağım. Bir video ile değil. Fark ettim de on iki videomdan üçü duyuruymuş. Vay be. Neyse, e, tartışmaya her gün bakmak zorunda değilsiniz. Sadece cumartesi günleri duyuru yapacağım ve, e, bu kadar. İyi.